İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda KALKAN-31 operasyonlarında 7'si yabancı uyruklu olmak üzere toplam 43 göçmen kaçakçılar organizatörü ve 1298 düzensiz göçmenin yakalandığını belirtti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, KALKAN-31 operasyonları kapsamında yakalanan göçmen kaçakçılığı organizatörü ve düzensiz göçmen sayısını sosyal medya hesabından paylaşarak şu ifadelere yer verdi. Ülke genelinde düzenlenen KALKAN-31 operasyonlarında 7'si yabancı uyruklu olmak üzere toplam 43 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1298 düzensiz göçmen yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Göç İdaresi Başkanlığımız koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca göç ve göçmen kaçakçılarıyla yapılan mücadele çalışmaları kapsamında metruk yerler, umumi açık eğlence mekanları, tır garajları, terminaller, limanlar, toplu taşıma durak ve istasyonlarında 426.565 şahsın kimlik kontrolü yapıldı. Tespit edilen düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri gönderilme işlemleri başlatıldı.